Atyarışı.com idman pistini sunar.
İdman Pisti programına hoş geldiniz. 13 Nisan Pazar günü İzmir'de 9 koşuluk yarış heyecanı yaşanacak. Günün birinci koşusuyla saatler 14'ü gösterdiğinde birinci altılı ganyan, günün dördüncü koşusuyla saatler 15.30'u gösterdiğinde İzmir'de ikinci altılı ganyan start alacak. İdman pisti görüntülerine günün birinci koşusuyla başlıyoruz. 1 numaralı Beyond the Sea ekranlarda 638 425 net oldu. Alperen Oluk idaresinde bu işini tamamladı. 2 numaralı Tuck It to the Moon 638 425 net oldu. Rahmi Can Polat idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 3 numaralı Lovely Lisa arkada izliyoruz. Violet Ayton önde izlediğimiz isim. Enes Üstün idaresinde 1200'ü 1.16.8, 1000'i 1.03.8, 400'ü 25.3 oldu. 4 numaralı Persian Angel 1000'i 1.09 net, 400'ü 26 net oldu. Hikmet Tunç idaresinde bu işini tamamladı. 5 numaralı Leader of Smiles ekranlarda 638 net, 425.3 oldu. Barış Topçu idaresinde bu işini tamamladı. 9 numaralı Abide Mine 637.8 424.5 oldu. Ömer Faruk Özen idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 10 numaralı Feriştah Kızı bir kenter gerçekleştirdi. Hakan Gökçe idaresinde bu kenterini izliyoruz. 11 numaralı Dobra Kız 637.5 425 net oldu. Cengiz Aydoğan idaresinde bu işini gerçekleştirdi.
İkinci koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı Black Breeze ekranlarda bir kenter gerçekleştirdi. Oktay Kızıltaş idaresindeki bu kenterini izliyoruz. 3 numaralı Cevher Cant 636.3 424 net oldu. Murat Durmuş idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 4 numaralı Spritz Antalya'da iç pistte gerçekleştirmiş olduğu 800 metrelik işiyle ekranda 851.2 425.1 oldu. Ahmet Efekan Elmas idaresindeydi. 5 numaralı Iron Wheel ekranlarda içte izliyoruz. Moon Eclipse dışta. Uğur İrtiş idaresinde 852.6 400'ü 26.2 oldu. 8 numaralı Superberg içte izliyoruz. Tolga Reis dışta. İsmail Kale idaresinde 849.4 425 net oldu. 9 numaralı Tendücan 849.6 424.4 oldu. Tugay Ilıcı idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 10 numaralı Tolga Reis dışta izliyoruz. Superberg içte. Nasuh Aktaş idaresinde 849.4 400'ü 25 net oldu. Görüntülerimize 3. koşuyla devam ediyoruz. 1 numaralı All of Dreams ekranlarda. 637.6 425.2 oldu. Emre Hayhan idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 2 numaralı Hugh Success ekranlarda. 637 net 424.2 oldu. Mehmet Gönültaş idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 3 numaralı Multiverse Antalya'da iç pistte 400 metrelik sprintiyle ekranda 25.5 oldu bu sprinti. Murat Tekpetek idaresindeydi. 4 numaralı Ramona 1000'i 1.04.6 426.2 oldu. Melih Tezel idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 5 numaralı In the Solid Sky ekranlarda 640.2 426 net oldu. Sinan Özen idaresinde bu işini gerçekleştirdi.
8 numaralı Spirit of Love ekranlarda 400 metrelik sprintiyle 25.8 oldu bu sprinti. Gökhan İrem Bodur idaresindeydi. 9 numaralı Süslücan 637.3, 424.3 oldu. Murat Durmuş idaresinde bu işini tamamladı. Dördüncü koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı Born for Glory ekranlarda. 637.5, 424 net oldu. Oktay Kızıltaş idaresinde bu işini tamamladı. 2 numaralı Diamond of Bodrum bir kenter gerçekleştirdi. Ferdi Kabadayı idaresinde bu kenterini izliyoruz. 5 numaralı Diamond Ring içte izliyoruz. To the Darkness dışta. Tuncay Altunkılıç idaresinde 1000'i 1.04.8, 400'ü 24.8 oldu. 6 numaralı Şampiyon Ayvalık 637.2, 424.7 oldu. Rahmi Canpolat idaresinde bu işini tamamladı. 7 numaralı Cavalry ekranlarda iç pisti 636 net, 423.5 oldu. Mehmet Gönültaş idaresinde bu işini tamamladı. 10 numaralı Gökhan ekranlarda 639 net, 425 net oldu. Zülfikar Kurt idaresinde bu işini gerçekleştirdi. Beşinci koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı Bocce ekranlarda. 850 425 net oldu. Murat Durmuş idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 2 numaralı Bay Yağız bir kenter gerçekleştirdi. Barış Topçu idaresindeki bu kenterini izliyoruz. 3 numaralı Gent King ekranlarda 850 net, 425.5 oldu. İsmail Kale idaresinde bu işini tamamladı. 4 numaralı Kafkasya Beyleri 640 net, 425.8 oldu. Sinan Özen idaresinde bu işini gerçekleştirdi.
5 numaralı Shadows Enigma 850.8 424 net oldu. Murat Durmuş idaresinde bu işini tamamladı. 6 numaralı Blackstone 636.2 424 net oldu. Alaaddin Küründük idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 7 numaralı Dark Money ekranlarda 637.8 425 net oldu. Sinan Özen idaresinde bu işini tamamladı. 8 numaralı Gül Nuri Gökhan Erduman idaresinde 851.8 400'ü 25 net oldu. 9 numaralı Hard Boy dışta izliyoruz. Flamed Rover içte. Ferdi Kabadayı idaresinde 638.3 400'ü 25.3 oldu. 10 numaralı King Canel 641.5 427 net oldu. Mete Göl idaresinde bu işini tamamladı. 11 numaralı Wisteria Mehmet Gönültaş idaresinde 850.2 400'ü 24.7 oldu. Görüntülerimizi 6. koşuyla devam ediyoruz. 1 numaralı Kayı Bey ekranlarda 800'ü 49.5 400'ü 24.5 oldu. Mehmet Gönültaş idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 2 numaralı Win for You 1200'ü 1.18 net, 1000'i 1.03.5 400'ü 24.7 oldu. Hüseyin Şimşek idaresinde bu işini tamamladı. 3 numaralı Canefe 639.3 426.3 oldu. Gökhan Erduman idaresinde bu işini tamamladı. 4 numaralı Engin Tron 636.8 424 net oldu. Mertcan Akın idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 6 numaralı Yurtbaşı 851.2 425.5 oldu. Harun Gürgen idaresinde bu işini tamamladı.
7. koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı Demir Nihat ekranlarda 855,5 428,3 oldu. Özgür Biçer idaresinde bu işini tamamladı. 2 numaralı Serdar Efe 858,3 428,7 oldu. Murat Durmuş idaresindeydi. 3 numaralı Yekgülüm Antalya'da iç pistte 856 net 428,2 oldu. Aprantis idaresinde bu işini tamamladı. 4 numaralı Çakıl bir kenter gerçekleştirdi. Tayfun Vatansever idaresindeki bu kenterini izliyoruz. 5 numaralı Neverland ekranlarda 642 428 net oldu. Savaş Erduman idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 6 numaralı Holigan 642.6 428 net oldu. Necati Darçın idaresinde bu işini tamamladı. 8. koşudaki ilk görüntümüz 1 numaralı Son Başak ekranlarda. Antalya'da iç pistte 857.2 400'ü 28.6 oldu. Aprantis idaresinde bu işini tamamladı. 3 numaralı Selcan Hatun 641 net 427.5 oldu. Mert Uyar idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 4 numaralı Reyhan Gelin 858.3 431.3 oldu. Alaaddin Küründük idaresinde bu işini tamamladı. 6 numaralı Balmelda Bursa'da Mehmet Avcı idaresinde 642 net 400'ü 27.7 oldu. 7 numaralı Canım Çıtır 855 427 net oldu. Erdi Gökçe idaresinde bu işini gerçekleştirdi.
10 numaralı Silent River 643 429 net oldu. Mert Uyar idaresinde bu işini tamamladı. 11 numaralı Sultan Nene Bursa'da hazırlandı. Önde izlediğimiz isim Kim Tutar Seni geride izliyoruz. Çetin Ok idaresinde 641.6 400'ü 27.2 oldu. İzmir'de son koşuda ilk idman pisti görüntümüz 1 numaralı Kayaların Şahı ekranlarda. 641.4 427.8 oldu. Rahmi Canpolt idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 2 numaralı Gözde'nin Bulutu bir kenter gerçekleştirdi. Berkay Bülbül idaresinde bu kenterini izliyoruz. 4 numaralı Soğuk Kuyu 640.8 427.5 oldu. Oktay Kızıldaş idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 6 numaralı İlberkan 1200'ü 1.26.7, 1000'i 1.12.7, 429 net oldu. Gökhan Kalın idaresinde bu işini tamamladı. 7 numaralı Ahu Ata 642.4 428.2 oldu. Mert Uyar idaresinde bu işini gerçekleştirdi. 9 numaralı Aksel Tay bir kenter gerçekleştirdi. Erhan Ok idaresindeki bu kenterini izliyoruz. 10 numaralı Polikromo Ömer Faruk Özen idaresinde 643.4 400'ü 29 net oldu. 11 numaralı Derebeyi 642.8 429.3 oldu. Emre Hayhan idaresinde bu işini tamamladı. 12 numaralı Nurbanu Sultan Bursa'da gerçekleştirmiş olduğu 800 metrelik işiyle ekranda 856.8 428.2 oldu. Selçuk Başkan idaresindeydi. İdman pistindeki son görüntümüz 13 numaralı Kavasan ekranlarda 400 metrelik sprintiyle 26.5 oldu bu sprinti. Mertcan Akın idaresindeydi. 13 Nisan Pazar günü İzmir'de 9 koşuluk yarış heyecanı yaşanacak. İdman pisti görüntüleriyle karşınızdaydık. Bol şanslar, iyi pazarlar.
Atyarışı.com idman pistini sundu.